Şu an gördüğünüz görüntüler Van'dan. Bu ağır kış şartlarına rağmen Afgan mülteciler ülkeye gelmeye devam ediyorlar. İran sınırından Türkiye'ye giren yüzlerce kaçak karlı havada bile ilerlemeye devam ediyor. Kaçakların köyün etrafından yürüyerek şehir merkezine doğru gittiği görülmüş. Bunlar da oradaki insanların çektiği video görüntüleri. Kaçaklarla, mültecilerle alakalı daha öncesinde birçok video çektim zaten ama bugün farklı fikirler var ve daha çok sorgulamalı bir içerik olacak. Kar, kış, kıyamet demeden gerçekleşen bu mülteci akınının hemen akabinde Cumhurbaşkanı Erdoğan da bir açıklamada bulundu ve bu sefer çok net konuştu. Mültecileri göndermeyeceğiz dedi.
Bu ülke daima mazlumların sığınağı olmaya devam edecektir. Bundan hiç endişeniz olmasın. Ana muhalefetin başındaki ve yanındakiler ne diyorlar? Biz seçimi kazandığımızda bu ülkedeki mültecileri ülkelerine göndereceğiz diyorlar. Biz göndermeyeceğiz. Biz göndermeyeceğiz.
Evet, Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamaları bu şekilde. Bu tarz açıklamalara açıkçası biz Türk milleti olarak alıştık. Ancak çok hatırlamıyorum Recep Tayyip Erdoğan'ın bu kadar net olduğunu sığınmacılar konusunda. Din kardeşimiz dediğini duymuştuk. Ümmet laflarını da çok fazla işitmiştik ancak bu sefer gerçekten de çok net oldu. Sığınmacıları göndermeyeceğiz dedi. Kabul edelim ki bugün Türkiye'de kaçak göçmen artık bir milli güvenlik sorunudur. Sınırlarımızı koruyamadığımız devletimize her gün farklı yollardan ve farklı ülkelerden Pakistan, Afganistan, Suriye artık ne derseniz binlerce kaçak göçmen geliyor. Daha da kötüsü bunlara vatandaşlık veriliyor. Ve vatandaşlık peynir ekmek gibi veriliyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihine kadar seksen dört bini çocuk olmak üzere yüz doksan üç bin Suriyeli'ye Türk vatandaşlığı verildiğini söyledi. Bu rakama çok daha fazla diyenler de var. Oraya da bir parantez açmak isterim ve Türkiye'de bulunan üç nokta yedi milyon Suriyeliden son iki senede yüz bini aşkın Suriyeli suça karıştı. Bunlar da resmi kayıtlar. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ı falan geçtim zaten. Ona tepki gösteriliyor. Bir de muhalefet kanadından olan Ali Babacan ki ben de özellikle partisinin politikalarını okuduğum zaman beğendiğimi, umuyorum ki seçime kadar da böyle devam eder diye söylemiştim. Şöyle bir açıklamada bulundu. Gerçi bu söyleşi gibi bir şey ama buyurun dinleyelim.
Bir parti çıkıp sadece ve sadece dese ki ben geleceğim ve ilk gün yapacağım iş Suriyelileri def etmek. Hepsini evlerine göndermek. Otobüsleri doldurup sınır ötesine bırakmak dese bayağı oy alabilir ha şu anda ya. Peki yapabilir mi? Mümkün değil yani. Yapamaz. Uluslararası hukuk buna izin vermez. Yaptığınız hukuk dışı olur. İki, çok değil, ben hep söylüyorum ya, bu kovalım bunları falan diyenlere diyorum ya, bir, bir hayal edin ya, şöyle hayal edin. Suriyelilerin çok yaşadığı bir semte toplam diyelim ki bin beş yüz kişi, fazla değil bin beş yüz kişi evle zorlan, evlerinden zorla çıkarın. Kadın, çoluk, çocuk kucağında bebek. Otobüslere doldurun. Gidin sınırın ötesine bırakın ama bunu da kameralar önünde ve gazeteciler eşliğinde yapın. Yapabiliriz diyorsanız yaparız deyin. Yok bu olmaz yapamayız diyorsanız o zaman hiç boşuna konuşmayın diyorum. Yani var Türkiye'de öyle partiler var, ismi lazım değil. Ha?
Popülizmi seviyorlar.
Ha, burada yapılacak Bir başka önemli konu uyum, entegrasyon.
Evet, bu konuşma Erdoğan'ın konuşmasına nazaran daha böyle arada bir konuşma. Bir de hiç arada derede olmayanlar var. Ümit Özdağ, Zafer Partisi Genel Başkanı. Zaten partinin de en büyük vaadi Suriyelileri ülkeden göndermek. Ali Babacan, dikkat etmişsinizdir, videoda bir partiden de bahsediyor. Bahsettiği parti Zafer Partisi. Özdağ da Twitter'dan buna bir cevap vermiş. Ali Babacan, o iş öyle olmaz. Ancak bilgin bu kadar olduğu için tek yolun bu olduğunu düşünüyorsun. Gel televizyonda konuşalım, anlatayım diyorum, korkup gelmiyorsun. Gel sana anlatayım hepsinin nasıl gideceğini. Ama korkup gelmezsen Babalı T V'de anlatmıştım, oradan izle. Evet, bayağı da net ve sert bir cevap olduğunu söyleyebiliriz. Buralara geleceğiz. Burada ben üç tane kesim görüyorum. Recep Tayyip Erdoğan çok net göndermeyeceğiz diyor. Ali Babacan gönderilemez diyor çünkü şöyle şöyle falan diyor. Hatta videonun en sonunda da entegrasyondan falan bahsediyordu. Ümit Özdağ da kesinlikle göndereceğiz diyor. Ümit Özdağ zaten bunu nasıl yapacaklarını falan bir sürü yerde açıkladı. Ancak oldukça uzun bir konu olduğu için buraya onun açıklamalarını koymayacağım. Gidip siz de inceleyebilirsiniz. Ne kadar size tutarlı gelir, mantıklı gelir orayı size bırakıyorum. Şimdi Ali Babacan'ın bu açıklamaları özellikle muhalefet kanadından olması nedeniyle inanılmaz tepki çekti. Çünkü temelde bahsettiği şey uluslararası hukuk diye bir şey olduğu ve bu yüzden de bu Suriyelilerin gönderilemeyeceği üzerineydi. Şimdi arkadaşlar burada soru gelir. Uluslararası hukuk nedir? Bugün Türkiye'deki Suriyeli göçmen diye anlattığımız insanlar geçici koruma statüsünde. Peki nedir bu? Geçici koruma kavramı yönetmelikte ülkesinden ayrılmaya zorlanmış, ayrıldığı ülkeye geri dönemeyen, bu arada buralar çok önemli, acil ve geçici koruma bulmak amacıyla kitlesel olarak sınırlarımıza gelen veya sınırlarımızı geçen ve haklarında bireysel olarak uluslararası koruma statüsü belirleme işlemi yapılamayan yabancılara sağlanan korumayı ifade etmektedir. Ve bu toplu halde verilir, bireysel bir statü değildir. Şimdi bu yazıdaki şu ibare gerçekten çok önemli. Ülkesine geri dönemeyen. Bugün şunu biliyoruz, hala Suriye'de işler karışık, orası kesin zaten. Ancak Suriyeliler bayram oluyor, seyran oluyor, ülkesine gayet geri gidiyor, sonrasında geri gelebiliyor. Burada çalışıp Türk parası yapıp daha sonrasında ailesine orada para gönderen insanlar var. Ve birçoğu sadece Türkiye biraz daha iyi bir ülke olduğu için Suriye'ye göre burada kalmaya devam ediyorlar. Yani bunu yaratan aslında biraz da bizleriz. Çünkü biliyorsunuz devletimiz bugün Suriyelilere inanılmaz avantalar veriyor. Hatta bir ara keşke Suriyeli olsaydık da o avantalardan biz de yararlanabilseydik gibi bir sürü şey de vardı. Bugün bu insanların burada ne kadar rahat olduğunu şöyle açıklayayım. Hatay'da yaklaşık her iki kişiden biri Suriyeli. Doğumların yüzde yetmiş beşini Suriyeli kadınlar yapıyor. Yeni doğan her dört çocuktan üçü Suriyeli. Savaş psikolojisi hormonlarını bozmuş, on bir ayda doğum yapan, altı yılda altı çocuk yapan Suriyeliler var. Bunları söyleyen Hatay Belediye Başkanı Lütfü Savaş ve bunlar verilerle sabit arkadaşlar. Şimdi burada şu noktaya geliyoruz. Bu insanlar gayet de ülkelerine dönebiliyorlar. Bayramda seyranda gidebildiğin ülkeye tabii ki de gidebilirsin. Şimdi doğal olarak uluslararası hukuka göre Ali Babacan'ın bahsettiği gibi hukuken gönderememe gibi bir durum yok. Ha varsa bile adama demezler mi? Yunanistan mülteci botlarını batırırken uluslararası hukuk neredeydi? Ulan bu uluslararası hukuk bir tek bize mi işliyor? Sadece Yunanistan'da değil, bunun gibi dünyada bir sürü örnek var. Yani bu uluslararası hukuk dediğimiz şey sadece bize işleyen bir şey mi? Keza döndüğümüz zaman bizim haklarımız yok mu? Çünkü burada mağdur olan birileri varsa onlar da bizleriz, öyle değil mi? Bugün ev kiraları bu kadar artıyorsa bunun sebebi kontrolsüz göç dalgasıdır.
Bugün İstanbul'da içerisinde köpek durmayacak saçma sapan evlere korkunç fiyatlar biçiliyor. Bunun nedeni aza tamah eden bir kitle var. Aynı şekilde işçinin değerinin düşmesi. Yine aza tamah etmekten kaynaklı. Suriyeli diyor ki ne iş olursa yaparım. İşte gidiyor on dört on beş saat çalışıyor. Doğal olarak işçinin değeri düşüyor. Bir yerde bir şey ne kadar varsa o kadar değeri düşer. Bunların getirdiği kültürel farklılıklar ve kültürel farklılıklardan doğan iç çatışmalara, işlenen suçlara falan hiç girmiyorum bile. Bugün gerçekten de bir güvenlik sorunu var Türkiye'nin. Neyse, Ali Babacan'ın açıklamalarından devam ediyorum. Yani bunu yapmak isteriz ama yapamayız kafası var birazcık. Bunu birazcık anlayabiliyorum. Hatta o konuşurken yandan bir arkadaş da popülizm seviyorlar falan dedi. Evet, kimi vaatler gerçekten çok popülist olabiliyor. İşte şöyle yapacağız, göndereceğiz üç günde beş günde falan. Ya bunlar bu kadar kolay olacak şeyler değil. Ben de buna inanmıyorum. Ama Ali Babacan'ın oturttuğu temeller de birazcık sağlam değil. Hukuken yapabiliriz, evet, bunu yapmaya hakkımız var. Bizim devletimiz bunu yapabilir. Ama bakın böyle bir süreç gerekiyor. Bu kadar yılda yapılabilir, şu şekilde yapılabilir deseydi bence daha mantıklı olurdu ama sanki böyle hiç niyeti yokmuş gibi bir açıklama olmuş. Belki de öyledir. Çünkü sonunda entegrasyondan da bahsetti. Evet, böyle şeyler gerçekten de kolay değil arkadaşlar. Düşüncesi çok kolay ama burada yaşamaya alışmış insanlar için, burada bir sürü malı, mülkü, çocukları, her şeyi olan insanları birdenbire ülkesine göndermek ve bugün bahsettiğimiz rakamlar üç nokta sekiz milyon ama belki de iktidar değişene kadar çok daha fazla olacak çünkü Erdoğan'ın göndermeyeceği kesinleşti. Belki de dört buçuk milyon, beş milyon olacak. Bu kadar insanı yollamak hiç kolay bir şey değil. Keza büyük bir kısmı da vatandaşlık alıyor. Zamanında Ermenilerin yer değişimi muhabbetinde bile, ki o zaman bu kadar Ermeni yoktu bile, bir sürü sorun yaşandı. Bugün hala konuşuluyor. E, gelecek odaklı konuşuyorum birazcık. Bugün dört milyon beş milyon insana nasıl yapacaksın bunu? Öyle diğer siyasilerin bahsettiği kadar kolay bir şey olduğunu da düşünmüyorum ben. En sonunda da entegrasyondan bahsetti. Bu bir çözüm olamaz arkadaşlar, benim fikrim. Bambaşka kültürler, zaten burada yıllardır yaşayan Suriyeliler var ve dönüp onlara bakmak bile yeterli olacaktır ne kadar entegre olabildiler diye. Bu bana göre bir çözüm değil, bu bir kaçış. Ali Babacan'ın burada realizmi hoşuma gitti ama bir taraftan da net bir çözüm önerisi kesinlikle alamadım. Az önce anlattığımız gibi bu insanlar burada çok rahat ve avantaları var. Doğal olarak deli divane gibi ürüyorlar. Gerçekten bu liberallikte bana bedava kondomu savundurtacaksınız. En başta devletin sağladığı bütün avantaların kesilmesi, vatandaşlık sürecinin çok daha zorlaştırılması, hatta mümkün mertebe daha fazla vergi gibi şeylerle ırkçı gelebilir belki size ama benim kendi fikrim bu. İnsanlara artık ya bakın buradaki yaşamınız okey falan ama bak kardeşim şu anda senin ülkende bir problem yok, dönebiliyorsun, hadi eyvallah denmeli yavaş yavaş. Bu bir süreç arkadaşlar çünkü geliş de yavaş olmadı. iki bin on birden beri olan yoğun bir göç bu. Şu an iki bin yirmi iki yılındayız ki seçime kadar on iki on üç yıl olacak. Gelişi bir iki saniyede olmadığı gibi gidişi de öyle olmayacak. Bugün bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Yarın tekrar görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.